Merhaba dostlarım, ben Neo. Hatırlarsanız eskiden düzenli olarak eğitim sistemiyle ilgili videolar yapıyordum. Ülkemizin eğitim sistemini başka ülkelerle kıyaslayıp eksiklerimizi konuşuyorduk. Sonra artık bunun çok bir fayda sağlamadığına hep beraber kanaat getirmiştik diye bırakmıştık. Bugün iki bin yirmi üç yılındayız. Bakıyorum hala hiçbir şey değişmemiş. Hala eğitim sistemimizin çok iyi olduğu söyleniyor fakat ne hikmetse bu süper eğitim sistemi her sene değişiyor. Hayır, anlamakta güçlük çekiyorum. Madem bu kadar iyi, neden her sene değişiyor? Eğitim konusunda en başarılı ülkelerden Finlandiya'da, Singapur'da, Japonya'da neden her sene değişmiyor? Bu ülkeler ne yapıyor biliyor musunuz dostlarım? Her sene kurultay toplanıyor ve diyorlar ki ya bak biz eğitim sisteminde dünya lideriyiz ama gerçekten lider miyiz? Bunu hak ediyor muyuz? Eksiklerimiz var mı? Varsa neler? Bunları tespit ediyorlar ve yeni eğitim modeline beş yıl sonra geçiliyor. Biz de bir sabah bir uyanıyorsun, bambaşka bir sistem, bambaşka kararlar, bambaşka sınav sistemi. Eskiden mesela sırf fantazi olsun diye her sene üniversite sınavına girerdim. Son dört beş yıldır girmiyorum. Çünkü takip edemiyorum. Adını bile şu anda hatırlamıyorum. Çok üzücü lan bu durum. Sonra diyoruz ki bu çocuklar geri zekalı, bu çocuklardan neden bilmem ne bölümünde dünya çapında derece yapmış birileri çıkmıyor. Lan çocuğun kendine hayrı yok. Sana, ülkene nasıl hayrı olsun? Kafası çalışan da zaten ülkeden gitmek için okuyor. Bu yüzden genelde İngilizce bölüm seçiyorlar. Okullarımızın kalitesi zaten ortada, bir iki tane istisnai okul hariç. Hem kendi gittiğim okuldan biliyorum hem de giden insanları görüyoruz. Siz de görüyorsunuz. En basiti İngilizce mesela. Dördüncü mü beşinci sınıftan itibaren mi ne İngilizce eğitimi alıyoruz okulda? Peki kim sadece okulda öğrendiği İngilizceyle cümle kurabiliyor? Kimse. Yabancı ülkelere bakıyorsun, yan ders olarak iki üç tane yabancı dil eğitimi alıyor bu insanlar ve ekstra kursa gitmeden okulu bitirdikten sonra gerçekten o dilleri akıcı bir şekilde konuşabiliyorlar. Bizde neden olmuyor mesela bu? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Mesela Finlandiya'nın eğitim sistemine bakıp bunu kopyalamak çok mu zor? Bu ayıp bir şey mi? Adamlar herkese açık bir şekilde zaten ne yaptıklarını paylaşıyorlar. Ya al kopyala kendi ülkende uygula. Tabii ki kendi ülkene göre de birazcık değiştirmeler yapabilirsin. Ama bu kadar zor olmamalı ya. <laughs> İmkansız da değil gibi be. Mesela geçtiğimiz günlerde okullara imam ataması tarzında haberler çıktı. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Türkiye'de yaşadığımız için doğruluk payının biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunu yapma mesela. Okulla imam ne alaka, hoca ne alaka? Bunu söylediğimiz için de genelde din düşmanı diyorlar da alakası yok. Hiçbir din düşmanlığımın olmadığına her şeyim üzerine and içebilirim. Ama ne alakası var? <laughs> Camiye de mesela matematik hocası atıyor musunuz yani? <laughs> Yani neyse, bu videoyu yapmamın sebebi aslında geçen gün gördüğüm bir haber dostlar. M E B yeni bir karar almış ve artık lise son sınıflarda devamsızlığa kesinlikle tahammül göstermeyeceklermiş. Yani devamsızlıktan kalma olayı var. Bu aslında korkunç bir durum çünkü ben en başından beri hep şunu savunan bir insanım. Bizim okullarda öğrenebilecek herhangi bir şeyimiz yok. Okullardaki eğitim kalitemiz gerçekten çok çok düşük, bir iki tane istisnai okul haricinde. Önemli olanın üniversite sınavına hazırlanmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi bizim ülkemizde bir bölüme gitmek için üniversite sınavına girmek zorundasın. O da bence apayrı bir saçmalık da. Yine bir iki tane istisnai bölüm hariç tıp gibi insanlar istedikleri bölüme sınavsız bir şekilde girsinler, sınıfta kalma olsun. İki sene üst üste sınıfta kaldığın zaman okuldan atıl.
Bazıları var on beş senede üniversiteyi bitiriyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Dünyanın hiçbir yerinde bu yok. Gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. bir iki sene sınıfta kaldığın zaman bir daha da o bölümü seçemiyorsun. Başka bir bölüme gidebiliyorsun ama kaybolan yılların oluyor. Yani ders çalışmak zorundasın üniversiteye gittiğin zaman. Ama sınavsız gidiyorlar mesela. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum. Benim dostlar şimdiki aklım olmuş olsaydı doktor olmak istiyordum. Daha önce bir milyon kere söylemiştim bunu. Lise birden itibaren sadece üniversite sınavına hazırlanırdım. Okul derslerime neredeyse hiç bakmazdım bile. Ve muhtemelen de kazanırdım. Gitmek istediğim her bölümü okurdum ama yapmadım. Son sene çalıştım. Son sene çalıştığım için de yetmedi. Bir sene daha çalıştım, yine yetmedi. Olmadı be. E şu anda aklı başında olan insanlar da genelde on ikinci sınıfta devamsızlık haklarını üniversiteye hazırlanmak için kullanıyorlar. Okulda zaman kaybetmek istemiyorlar çünkü dediğim gibi okulda zaten öğrendikleri şeyler çok verimsiz. Bir de üniversite sınavına hazırlamıyor okullar. O an müfredatta ne varsa işte o konu işleniyor. O konuda genelde üniversite sınavında çıkmıyor zaten. Hocalar hala aynı mı bilmiyorum ama benim zamanımda hoca geçerdi tahtanın karşısına, beş sayfa bir şey yazardı, bunu defterinize geçirin derdi. Başka da bir şey yapmazdık <laughs> yani. Öyleydi yani, ya da okulda Counter oynardık. Sizin de bu durumlarda olmanızı istemiyorum dostlar. O yüzden sizlere bir web sitesi tanıtmak istiyorum. Bildiğiniz gibi dostlar, okullardan yeteri kadar eğitim aldığını düşünmeyen aileler genelde çocuklarını dershaneye yolluyorlar. Fakat dershane fiyatları şu an ciddi şekilde uçuk. Bu sitemizin adı Evrensel Küme. Birçok öğretmen arkadaş tarafından toplanıp kurulan bir web sitesi. İçerisinde tonlarca eğitim paketi var. Aynı zamanda depremzede öğrencileri tüm paketleri ücretsiz şekilde erişebiliyor ve birçok depremzede öğrenciye de zaten şu anda hali hazırda ders veriliyor. Buradan seviyenize göre istediğiniz ders programını, eksik olduğunuz dersi, eksik olduğunuz konuyu seçip konuları inceleyebilirsiniz. Dersler bu hafta başladı ve hepsi canlı olarak yapılıyor. Dersi kaçırırsanız hiç sorun değil, o dersin tekrarını yeniden izleyebilirsiniz. Yani her ders başladığında direkt olarak izlemeniz gerekmiyor. Evrensel Küme sınavlara hazırlık süresi boyunca her zaman sizin yanınızda. Zaten öğretmen arkadaşlarla da ben de konuşuyorum. Her hafta olarak düzenli online deneme sınavları yapabiliyor. Bu sınavlarla kendinizi test edebilirsiniz. Uzman psikolojik rehber danışman ekibiyle öğrencileri takibe alıyorlar. Aynı zamanda velilerle sürekli olarak iletişim halindeler. Kesinlikle bir göz gezdirmenizi tavsiye ediyorum. Açıklama kısmındaki linkten Evrensel Küme'ye ulaşabilirsiniz. Buradan da Yusuf hocama sevgiler, saygılar. Dostlarım, yapmamı istediğiniz bu tarz konular varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu konuya da değinirsen güzel olur diye. Elimden geldiğince bu aralar hazır video yapma motivasyonum fullken sizler için yapabilirim. Görüşmek üzere efendim. Sizden değerli hiç kimse yok. Bunu da unutmayın.